Geldik. Arkadaşlar şimdi
Üçüncü part.
Evet ama şunu bir böyle yapalım.
Arkadaşlar sonunda açmayı becerdik.
Şimdi ben bir botumu giyinerek göstereceğim. Botu
Ben de Ben de botumu giyeyim.
şöyle.
Botumu giyeyim. Böyle bot mu? Böyle bot oldu.
Arkadaşlar elim acıdı.
Arkadaşlar hemen şöyle küçük. Küçük ve aç.
Şöyle arkadaşlar Kombinim nasıl?
Ayağım acıdı ya.
Şöyle bir şuraya getireceğim.
Ben neden gözükmüyorum?
Şöyle giyindim. Bunu bir kapatayım. Kapansın şöyle. Çok güzel yani bence.
Arkadaşlar fark ettiyseniz bugün yüzümüzü temizleme videosu yaptık.
Evet.
Sonra üstümüzü tanıtma videosu yaptık. Şimdi de yine o kombinimizi tanıtma videosu yapıyoruz.
Bu sefer ayakkabılarımız var.
Evet. Benim böyle bir ayakkabım var.
Benim böyle ayakkabım.
Bot. Bot yani bot.
Benim böyle bir
Yeşil bir ne bir yeşil bir Pantolon.
yeşil alt. Benim de böyle bir pantolon.
Benim de yeşil bir tane montum var.
Benim krem.
Mavi şeyim var. Bir de pembe ve bir tane tişörtüm var. Bu da benim kalın üstüm.
Ojenin rengine bak. Asıl gel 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 gel. Gel. Üstümde şöyle bir kazağım var.
Ojemin rengine bak.
Ojemin rengine bak. Neyse suyucu bak.
Ojemin rengine bak. Ablam gelsene ablam.
Ablam gelsene. Asel ama biraz geriye çık. Miyav. Ah.
Ojemin ya. Mia. Mia gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Bu arada arkadaşlar şuradan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Miau. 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 Miau.
Küçük kız neredesin?
Neyse. Görüş.
Buradayım. Bakın buradayım.
<laughs>
Tatlılığa bakar mısınız? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.